Salatu selam cihat meydanlarının medarı, İslam ordusunun serdarı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı üzerine olsun. Şehitlik kıymetini ancak Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği büyük bir mertebedir. Şehitlik ölümü özendiren, ölümü özleten hasrettir. Şehitlik ölümün en güzel elbisesidir. Ecelin en güzel suretidir. Şehit şu fani hayatta ölümü yenen insandır. Ölümü korkutandır şehit. Asıl yaşanılacak hayatın neresi olduğunu bilen ve tercihini ona göre yapan insandır. Şehit, ölümden ne korkarsın, korkma, ebedi varsın diyebilen kahramandır. Şehit, bir can verdim efendime, bin can alırım kime ne diyebilen erdir. Toprağa gömdükleri asil kanı gömülü bulunduğu yerden çıkarıp biz taşıyacağız. Allah bizlere de hem tekkede hem Mekke'de hem de cephede şehit olmayı nasip eylesin.
Aç kalacağım korkusuyla çocuğunu medreseden geri bırakan anne baba. Evladını Allah'a vermenin ne demek olduğunu biliyor musun? Sen rızkın kimin elinde olduğunu biliyor musun? Rızık verenin, gerçek Razzak'ın Hazreti Allah olduğunu bilmeyenin iman tazelemesi gerekir. Allah bu kainatı ve içindekilerini Kur'an'da geçen bir tek kelimeyle yoktan var etmiş. Ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kün feyekûn. Ben diyor bir şeyi istedim mi kün ol derim, o da oluverir. Peki Kur'an'ın tamamı ne kadar zengin, onu hesap edebilir miyiz? Evladınız hafız olmuşsa siz ne kadar zenginsiniz? Kur'an'ın manasını biliyorsa, Kâle Allah, kâle Resulullah diyorsa ne kadar zenginsiniz? Bir evlat çok pahalı cemaatimiz. Kaybedince insan anlıyor. Eğer madde bağımlısı olursa, kumarbaz olursa, anne baba dinlemeye başlamazsa o zaman anlıyoruz ki eyvah, bir çocuk ne kadar pahalıymış. Onu kıymetlendirmek istiyorsanız emaneti zayi etmeyene teslim ediniz. Emanetleri zayi etmeyen Hazreti Allah'tır.
Bir yolculukta ormanda mahsur kalmışlar. Ölme ızdırar seviyesine de ulaşmamış açlıkları. Ormandan çıkan ufak bir fil yavrusunu görünce yatırıp kesmişler, pişirip yemişler. Şeyh Efendi'ye ikram etmişler ama hayır demiş. Akşam olunca herkes uykuya, istirahate çekiliyor. O yavrunun annesi kokuyu takip ederek istirahat eden dervişlerin yanına gidiyor. Kimin ağzından fil kokusu geliyorsa 4-5 tonluk fil onun üzerine oturuyor, hepsini ahirete gönderdi. Şeyh Efendi'nin de ağzını kokladı. Baktı ki yavrusunun kokusu yok. Onu sırtına aldı, meskun bir mahalle kadar hizmetinde götürdü. Kriz mriz diyorsunuz. O kaçtı bu gitti diyorsunuz. Bu kriz var ya, o fildir. O ana fili bizim ayağımıza getiren yediğimiz haramlardır. Faize bulaştık. 3 kuruş kar maksadıyla yalan söyledik. Devletten kaçırdık. İşçiden kestik ve yaptığımız, yediğimiz haramların davetiyesidir. Fil bazen enflasyon suretinde, bazen kriz, bazen başka bir surette geliyor, koca koca şirketlerin üzerine oturuyor, ne olduğunu anlamadan yerin dibine batıyor. Kim kurtulur bilir misiniz? Ağzınızdan yalan kokusu gelmiyorsa, fakirin hakkı olan zekat kokusu gelmiyorsa, farzını eda etmemiş bir adam kokusu üzerinize sinmemişse o fil sizi sırtına alacak, başkalarına kriz olan sizin için fırsata dönüşecektir.
Hepimizin karanlık tarafları var, gizli tarafları var. Her gün icra ettiğimiz halde tanıyamadığımız, tanımlayamadığımız kusurlarımız, ayıplarımız var. Sarık beyaz, cübbe beyaz ama işler ayaz dedi. Beyaz görünen taraflarımız var ama bir şeyleri gizliyoruz. Hatta gizlediklerimizin ne olduğunun da henüz farkına varabilmiş değiliz. İnsan gökteki ay gibidir. Aydınlık tarafı var, karanlık tarafı var. Bizim de bir karanlık tarafımız var. O karanlık tarafımızda neler olduğunu, temizlenmesi gereken, kendisinden uzaklaşılması gereken nasıl ayıplarımız olduğunu bilmiyoruz. Bu ayıpların bu dünyadayken fark edilmesi gerekiyor. Ta ki bu ayıplarla Allah'ın huzuruna gitmeyelim. Gitsek ne olur? Mahcup olacağımız onlarca imana yakışmayan, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'a yakışmayan, baba olmaya, hoca olmaya yakışmayan haller bütün peygamberlerin huzurunda, bütün beşeriyetin şehadetinin huzurunda ortaya çıkması daha kötü değil. Onun için peygamber terbiyesinden geçmeye ihtiyacımız var. Bizim aydınlatamadığımız taraflarımıza bir güneş gibi yansıyıp o kusurlarımızı gösteriyor. Bundan sebep ilim lazım. Bundan sebep tarikat lazım. Bundan sebep medrese lazım. Allah'ın kumar gibi açıkça yasakladığı haramı bir Müslüman helal sayarsa dinden çıkar. Bir harama helal demek de bu kadar ciddi bir meseledir. O zaman bir Müslüman dinle ilgili kendisinde yeterlilik olmadığı müddetçe kendi fikrini beyan etmesi doğru olmaz. Yani her emrettiğinde, yapın dediğinde bir güzellik, Yapmayın dediğinde mutlaka bir çirkinlik vardır. Bizim menfaatimizedir. Hikmet vardır. Allah Celle Celaluhu bir şeye haram demişse onun da Allah'ın haram dediğine haram demesi gerekir.
Hayatında bir sefer bir hocanın önünde diz çöküp de Kur'an öğrenmemiş bir adam, akaid öğrenmemiş, fıkıh öğrenmemiş, dinini öğrenmemiş bir adam Hazreti Allah'ın huzurunda diz çökecek, hesap verecek. Diploma farz değil ama bu farz. Ya hocam beni babam koyun çobanı yaptı. Bize Kur'an öğretmedi. Baban sana bilgisayar da öğretmedi. Cep telefonu kullanmasını da öğretmedi. Ama hepsini öğrendin. Niye? Lazım hoca efendi. Bu lazım değil mi? Eğer sen bunu lazım olduğunu anlamamışsan daha büyük bela arama zaten. Akaidin, fıkhın, tefsirin, hadisin, usulü hadisin öğrenilmesinin lazım olduğunu, farz olduğunu önce bunu kabul edecek. Benim çok param var hocam, 1000 tane talebenin maişetini görüyorum. Şunu unutma, Ramazan orucunu tutmasan o onun yerini tutmaz. Her sene hacca gitsen ama zekat vermesen haccın zekatın yerini tutar mı? Tutmaz. Başkasını okutmak seni okumaktan muaf tutmaz.
Nasıl bir tırtılın kelebek olması için kozaya, bir tohumun ağaç olup semere vermesi için toprağa ihtiyacı varsa, insanoğlunun da olgun, erdemli, keremli ve muhterem bir insan olması için Kur'an'a ve Kur'an'ı ona öğretecek hocaya ihtiyacı vardır. Her yüreğin kendisini şahlandıracak, uyandıracak, düştükçe elinden tutup kaldıracak üstada, rehbere ihtiyacı vardır. Toprağı incitmeyecek kadar hassas, tohumu incitmeyecek kadar dikkatli ve latif olan, basarken abdesti basmayı şiar edinmiş bir nesil, bir evlat vatanına ihanet eder mi? Memleketini, yurdunu başkasına peşkeş çeker mi? İhtiyaç duyduğumuz gençlik, vatanı da bu ümmeti de kurtaracak, geleceğin sayfalarını temiz ve pak kılacak olan gençlik, bu şuurda olan bir gençliktir. Allah bundan sonraki hayatımızda sadece Kur'an ehli olmakla iftihar etmeyi, övünmeyi, onunla kendimizi anlatmayı bizlere nasip eylesin. Evli, çoluk çocuk sahibi bir adamdım. Hanımımla zaman zaman tartışır, küçük kavgalar bazen büyür, büyüyünce hanım evi terk eder, babasına giderdi. Son gittiğinde geri dönmeyince mecbur ben gittim almaya. Babası çıktı, bana çok ağır konuştu. Annesi çıktı, ağır konuştu. Hanım da çıktı, o da ağır konuşunca öfkeme yenildim, silahımı aldım ve hepsini oracıkta vurdum diyor. 30 sene hapis yattım. Çıktım, meğer asıl hapis şimdiymiş. Çıktığımı kimse duymamalı, yoksa yaşama hakkı bana tanımayacaklar diyor.
70 seneden anladığım şey şu ki ben hayatımda bir kez erkeklik yaptım, bir ömür korkak bir şekilde yaşamaya mahkum oldum diyor. Bizim yaptığımız bütün haksızlıklar, bütün haramlar Allah'a karşı yapılan haddi aşan erkeklikten başka bir şey değil. Onun cezası bu adamcağızın akıbetinden daha kötü olacaktır. Allah hepimize tövbe nasip eylesin.
Küfrün muharebesi sadece Çanakkale'de, sadece Gazze'de, Suriye'de yani harp meydanlarında değil, hayatın her aşamasında devam ediyor. Bunu herkes sevdiklerine iletsin. İslam'la küfrün savaşı hayatın her adımında, her saniyesinde devam ediyor. Okuduğunuz gazeteden, sokakta gördüğünüz her türlü afişe kadar insanların üzerindeki elbiselerin modeline ve üzerinde yazılan yazılara kadar iman ve küfür savaşı devam ediyor. Ama sokaktaki savaş sessiz oluyor. Uyuştura uyuştura olduğu için Müslümanlar bir dönem sonra haramlardan rahatsız olmamaya başlıyor. Eğer sair azalarımız küfrün alametleri karşısında sükût kalıyor, rahatsızlık duymuyorsa bilsin ki gözü, kulağı yavaş yavaş küfür tarafından uyuşturulmuştur. Cenab-ı Hak bizlere cami kubbesinde bir ömür, minare gölgesinde bir kabir nasip eylesin.